Ayetlerimiz, bu konuyla ilgili olan vaaz ayetlerimiz. Şimdi burada en önemli dedim ya, dikkatimi çeken ayet oldu. Kötülerin yolları her zaman başarıya götürür. Ya şimdi bu ayet, evet, kötülerin yolları başarıya götürür. Yani şimdi kötülerin yolları nasıl oluyor da başarıya götürüyor? Nasıl oluyor da başarıya? Şimdi Tanrı insanı yaratırken ne demişti? Kendimize benzer bir insan yaratalım. Ve insana hakimiyet gücü vermişti. Ve bunu da şöyle söylemiş. Demişti ki yerde ve gökyüzünde bütün hakimiyet onun olsun. Şimdi hakimiyet gücü oldunca insanın elinde bunun adı özgürlük oluyor. Yani insan özgür. Rahat rahat istediği her şeyi yapabilir. Tanrı eğer kötülere müdahale etmiş olsa o zaman ortada hakimiyet gücü diye bir şey olmaz. Çünkü o zaman Tanrı hakimi, yani kendisinin hakimiyetinde olan insanları yaratmış olur. Dikkat edin. Kendi hakimiyetinde olmuş olan insanlar yaratmış olur. Ki o insanların yaptığı her şeyden o zaman Tanrı sorumlu olur. Çünkü izin veriyorsa suçlu odur. Çünkü hakimiyet Tanrı'nın elindeyse o zaman izin veriyorsa bu insana demek ki suçlu odur. Ama Tanrı kendine benzer insan yarattığı için ve hakimiyet gücünü o zaman vermiş oldu zaten. Çünkü Tanrı bütün hakimiyet kendi elindedir. Ve bu yüzden de insana da hakimiyet gücünü verdi. Şimdi insandaki bu hakimiyet gücünden dolayı Tanrı insanı yarattığıma pişman oldu. Evet, bu sözü de söyledi. Çünkü insanda hakimiyet gücü oluşunca bu sefer özgür, yani bir insan azat bir insan oluyor. Azat bir insan da öz başına ne istiyorsa da onu yapıyor. Yani artık doğruyu ve yanlışı kendisi seçmesi gerekiyor. Şimdi bazı insanlar var, onlar kötülük peşinde. Şimdi bu kötülük peşinde olan insanların içerisinde tabii ki imanlar da var. İmanların olduğunu zaten nereden biliyoruz? Tanrı halkının içinde insanlar var. Çünkü bu insanlar birçok, yani işte peygamberlerin çocukları var bunların içerisinde. Tanrı'ya hizmet eden insanların çocukları var bunların içerisinde. Demek ki neymiş? Yani kötülük olan yapan insanlar sadece Tanrı'ya inanmayanlar değil. Tanrı'ya inanıp da yine kötülük yapan insanlar da var. Neden? Çünkü bu insanlar zayıf. Zayıf oldukları için de yani bunlarda ruhsal zayıflık var. O ruhsal zayıflıktan dolayı bu insanlar ne yapıyorlar? Yani işte bazı bedensel isteklerine boyun eğiyorlar.
Yani o bedensel isteklerine boyun eğdikleri için de o zaman işte kötülük, yani kötülüğün peşinde oluyorlar. Kötülük yapmaya devam ediyorlar. İşte bu kötülük yapmaya devam eden insanlarla ilgili 2. Timoteus 3. bölüm 13. ayette şöyle söylüyor. Diyor ki, kötüler ve sahtekarlar aldatarak ve aldanarak gittikçe daha beter olacaklar. Bakın, aldatarak ve aldanarak. Yani kötü insan nerede aldanıyor? Kötü insan şurada aldanıyor ki yaptığı her şeyin doğru olduğunu zannediyor. <laughs> Yani kime aldanıyor? Şeytana aldanıyor. Zaten onu kim aldatıyor? Şeytan aldatıyor. Şeytan onu aldatıyor. O şeytana aldanıyor. O da şeytanın o aldatmasıyla o da diğer insanları aldatıyor. Başka insanları aldatarak kötülük yapmaya devam ediyor. Halbuki insan eğer ki yaptığı şeyde o kötülükte yani bir başarı elde etmiş olmasa belki o kötülüğü yapmaya da bilir. Ama onun bu seçiminden dolayı olan bir hadise. Neden? Çünkü o kötülük yaparken şeytan ona yardım ediyor. Doğal olarak o da ne oluyor? Yani başarıya ulaşıyor. Gördüğünüz gibi bu ayette de öyle söylüyor. Diyor ki kötülerin yolları her zaman başarıya götürür. Neden başarıya götürüyor? Neden başarıyor? Neden galibiyete götürüyor? Çünkü dedik ya, onun yüreğinde var bu kötülük. O yüreğinde kötülüğü atmadığı sürece şeytan hiçbir zaman için onun peşini bırakmayacak. O zaman da ne oluyor? Bu insan yaptığı bazı şeylerde başarıya ulaşıyor. Bu sefer de diyor ki evet evet ben doğru işler yapıyorum. Ben doğru yollardayım diyor. Yani şeytan çünkü